IAAF Sanat Fuarı'ndayız ve eserleriyle görenleri kendisine hayran bırakan ressam Emine Bayraktar'ı standında ziyaret ettik. Şimdi sözü kendisine bırakıyoruz.
Merhaba, ben Emine Bayraktar. Bu sene her sene düzenlenen IAAF Antika ve Sanat Fuarı'nın bu sene yine katılıyorum. Her sene katıldığım gibi. Bu sene yine atlarla katılıyorum. Çalışmalarımı tuval üzerine yağlı boya olarak çalıştım. Maskelerini kendim tasarladım. Savaş aksesuarları gibi düşündüm bu seferki kompozisyonumu. Ayrıca fonda daha canlı renkler, kırmızı rengi tercih ettim. Hem bize Türklüğümüzü anımsatsın. Bu maskeler şöyle oluştu. Ben geleneksel tezhip eğitimi aldım 5 sene. Bu bilgi altyapısını bir şekilde kendi atlarıma da nasıl uyarlarım diye hep düşündüm. Fakat biraz da olmamış bir şey olsun istedim. Bu İslam Medeniyetleri Müzesi'nde gezerken oradaki savaş aksesuarlarını gördüm. Aksesuarların üzerindeki o motifler dikkatimi çekti. Ben de aynı şekilde kendi atlarımı hem aksesuarlarını kendi Türk geleneksel motiflerle bezemek istedim. Buradan yola çıktım. Yola çıkış noktam burası. Gerçekçi çalıştığım için mesela realistik ve de hiperrealistik çalışan ressamlar genelde fotoğraflardan muhakkak destek alırlar. Çünkü soyutlamadığımız için bütün o ince detaylara hakim olmak gerekiyor. Genelde anatomisine hakimim. Ama ne yapıyorum? Ufak tefek ince detaylar için bazen destek alabiliyorum. Fakat geri kalan mesela arka fonlar ya da genel konuda bağımsız olarak kendim fikirlerimden tabii ki yola çıkıyorum. Kendi kompozisyonlarımı kuruyorum. IAAF Sanat Fuarı gerçekten görülmesi, gezilmesi gereken çok güzel, büyük bir sanat fuarı. Gelmek isteyen 7 Aralık'a kadar ben VIP Art Galeri'deyim. L16 standındayız. Gelmek isteyen sanatseverleri bekliyoruz.